Havuzlarımız bunlar. Şöyle çatılardan belli olduğu gibi, yukarıda çatıdan anlaşıldığı gibi 4 tane bu şekilde bungalovumuz var. Havuzlarımız burası. Şu an havuz ısıtmamız devrede. Şöyle eşanjörlerimiz var. Şu gözüken bizim eşanjörümüz. Şurada bizim bahsettiğim panoya giden sensörümüz var. Burada su sıcaklığını ölçerek panoya gönderiyor. Panodan da otomatik olarak açıp kapanmasını sağlıyor. Dediğim gibi bu sistem uzaktan cep telefonu ile de kumanda edilebiliyor. Bu tarz işleriniz olursa yapmaya talibiz. Bu sistem doğalgazlı bir sistem. Bunu ısı pompasıyla da yapabiliyoruz. 4 tane havuzumuz aynı şekilde.